Evet, merhaba arkadaşım. Şimdi 2022 Türkiye geneli hangi KPSS deneme sınavının coğrafya çözümlerine bakacağız. Bakalım bakalım neler varmış. Türkçe varmış, matematik varmış, neler varmış. Kimler gelmiş, kimler geçmiş hayatımızdan. Evet, şuradan başlayalım. <clears throat> Şimdi burada ne diyor? Diyor ki bize 28. soru. Aşağıda verilenlerden hangisi Türkiye'nin orta kuşakta olduğunun kesin kanıtıdır? Şimdi orta kuşakta olduğunun diyor. Orta kuşakta olduğunun kanıtı. Şimdi aynı anda 4 mevsimin yaşanması. Şimdi aynı anda 4 mevsimin yaşanması neydi? Türkiye'nin yer şekilleriyle ilgili zaten özel konum. Bu olamaz. Kısa mesafelerde farklı bitki topluluklarına rastlanması. Kısa mesafelerde dediği zaman zaten yer şekilleri. Bu da özel konum. Yaşanan iklim ile hava durumu arasında sapmaların fazla olması. Bu ne? Orta kuşakta olmanın sonucu. Alize rüzgarlarının etkili olmaması. Bu tropikal kuşakta olmamamızın sonucu. Tropikal kuşakta etkili olur çünkü alize rüzgarları. Güneş ışınlarının hiçbir zaman dik açıyla gelmemesi. Gene o da tropikal kuşakta olmamamızla ilgili. Burada orta kuşakta olan ne? Türkiye'de yaşanan iklim ile hava durumu arasında sapmalar fazla olur. Neydi orta kuşakta olmanın sonuçları? İşte <clears throat> yıl içinde güneşten geliş açısı fazla değişir. Yıl içinde sıcaklık değişimi fazladır. Yıl içinde dört mevsim belirgin yaşanır. Akdeniz iklim kuşağındadır. Cephesel yağışlar yaygındır. Batı rüzgarlarının etkisindedir. Türkiye'de buzullar deniz kenarına kadar inmez. Buzullar olmaması lazım. Türkiye'de iklim, tarım, toprak, bitki çeşitliliği fazladır. Bir de kısa mesafelerde yaşanılan iklim ile hava durumu arasındaki sapmalar fazladır. Yani kutuplarda mesela kutup iklimi ya, işte bugün hava durumu 30 derece olacak diyemez. Ya da tropikalde işte hava durumu bugün sıcaklık 5'e düşecek, eksi 3'e düşecek diyemez. Yani orada baktığımız zaman ama Türkiye'de nasıldır? Türkiye'de atıyorum sen dersin işte <clears throat> kışlar Ankara'dasındır, ders anlatıyorsundur. Kışlar soğuk ve kar yağışlıdır dersin ama o gün hava durumu neredeyse yaz gününü aratmıyordur gibi. Tamam yani o yüzden her şeyi kıyamet alameti olarak görme. Hemen işte Ağustos'ta kar yağdı diyor nenelerimiz falan. Evet işte taş yağmadığına dua edin gibi böyle şeyler orta kuşakta olan ülkelerde çok oluyor. Haberin olsun. Bu sorunun cevabı C seçeneği. Bakalım öbür soruya.
29. soruda diyor ki Türkiye'de 4. jeolojik zaman ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Şimdi 4. jeolojik zamanda ne oldu? Şöyle oldu. Kıbrıs bir kere Anadolu'dan koptu. Değil mi? Onu aldık. Sonra ne oldu? Egeid kıtası vardı. Egeid kıtası çöktü ve Akdeniz'in suları Ege'yi kapladı. Böylece Ege Denizi meydana geldi. Sonra eskiden İstanbul Çanakkale boğazları eski bir vadi yatağıydı. Karadeniz ya, göl diyelim ona, dökülen. Sonra buzullar eriyince İstanbul Çanakkale boğazları ne oldu? Sular altında kaldı. Karadeniz bir deniz oldu. Böylece Marmara Denizi de 4. jeolojik zamanda oluşmuş oldu mu? Oldu. Linyit, krom, mermer, tuz gibi yeraltı kaynaklarının fazla olması bu 4 değil 3. jeolojik zamanla ilgili. Türkiye'de delta ovaları, platolar, volkanik dağlar bugünkü halini aldı. Bak bugünkü dediği zaman, bugün dediği zaman 4. jeolojik zaman. Zaten 4. jeolojik zamanın adını sana ÖSYM 4. zaman demez, ne der? Güncel zaman. Hani telefonla mesela en son sürüm yüklediğin zaman ne yapmış oluyorsun? Güncel sürüm oluyor. Şu an içinde bulunduğumuz en son sürüm hangi sürüm? 4. jeolojik zaman. O yüzden bu sorunun cevabı D seçeneği. Çünkü linyit, krom, mermer 3. jeolojik zamanla ilgili değil. Aman 4. jeolojik zamanla ilgili değil. 3. zamanla ilgili olduğundan. Geçelim diğer sorumuza. Ne diyor burada? 30. soru. <clears throat> Tombolo diyor. Kıyıdan oldukça açıkta bulunan bir adanın anakarayı kıyı oku ile bağlanmasıyla oluşan coğrafi bir yeryüzü şeklidir. Ada anakaraya arasındaki deniz akıntılarının yardımıyla çakıl kumların toplanarak birikmesi sonucu tombolo oluşur diyor. Buna göre Türkiye'de verilen kentlerin hangilerinde bu tür kıyı şekillerine daha fazla rastlanır? Bu tür kıyı şekillerine özellikle Çatalca, Kocaeli, Marmara, yani orada gerçi şeyler var, lagünler var. Balıkesir'de rastlanır. Balıkesir'de Kapıdağ Yarımadası var. Kapıdağ Yarımadası var. Sinop'ta da Sinop Kalesi gene bir tombolo. Sinop Kalesi diyorum ya. Sinop Yarımadası bir tombolo. Yarımadası bir tombolo. Şimdi o zaman bunlar hangisine daha çok rastlanır? Sinop'ta ve Balıkesir'de daha fazla rastlanır. Yani sorunun cevabı 1 ve 3 oluyor. Şimdi burada, şimdi şöyle söyleyeyim ben sana. Bak şurası eskiden, şurası bak eskiden Marmara diyesim geldi. Şöyle. Marmara yapamadım ya. Şöyle. Eskiden burası şöyleydi. Ada da şöyle gidiyordu. Bu da şöyle gidiyordu. Şurada bir tane ada vardı. Şuralarda deniz işte. Şöyle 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 şöyle. Şuraları sular sular. Resim dersimize hoş geldiniz. Buralarda sulardı. Şimdi burada ne oldu? Dalgaların getirdiği kumullar ve akıntılar şu arayı kapattı ve böylece şurası karayla birleşti. Böylece tombolo. Buna biz ne diyormuşuz? Tombolo. Bir diğer adı daha vardı bunun. Neydi o? Tombolo saplı ada.
Yani şöyle sapı var, oradan tutuyorsun anlamında saplı ada. Buna en güzel örnek bir daha sorarlarsa neresi derlerse bunlar diyeceksin ki bir Balıkesir'deki Kapıdağ Yarımadası, iki Sinop Yarımadası Tombolo'ya yani saplı adaya örnektir. O yüzden bu sorunun cevabı 1 ve 3 yani B seçeneği. Yeryüzü şekillerini oluşturan kaya tuzu, alçı taşı ve kireç taşı gibi erimesi gayet kolay olan kayaçlardan oluşan bölgelerde meydana gelen yeryüzü sularının bu kayaçları eriterek oluşturduğu bir plato türüdür. Yani bu adam bana ne diyor? Bu adam bana karstik bir araziden bahsediyor. Zaten açıklamadan ben bunu anladım. Aşağıdaki platolardan hangisi bu tür oluşum özelliğine sahiptir? Tabii ki o zaman ne var benim elimde iki tane? Teke, Taşeli diyebilirim. Şimdi burada obruk yok. Eğer burada obruk olsaydı da gene Teke Taşeli derdim. Ama Teke Taşeli'nin olmadığı yerde obrukta Abdurrahman Çelebi olarak gideri var mı? He babo vardır diyeceksin. Yani burada cevabımız karstik platoyu sorduğu için Akdeniz bölgesinde bulunan Teke, Antalya, Taşeli, Mersin'de bulunan platodur. Geçelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda ne diyor? 32. soru. Yukarıdakilerden hangilerinin Türkiye'deki oluşumunda epirojenik hareketler etkili olmuştur? Epirojenik hareketler neydi? Türkiye'nin toptan yükselmesi. İkinci zamanda bir peneplendi. Üçüncü zamanda toptan yükseldi. Biz böyle toptan yükselerek oluşan bir kara parçası olduğu için kimi yerler çöküyor, kimi yerler yükseliyor. Epirojenez diyoruz. Kıta oluşumu diyoruz. Tamam. Kıta oluşumu. Türkiye'de var mı? Var. Kanıtları nelerdir diye soru olursa, öyle diye sorarlarsa diye yaptık. Akarsu yataklarında seki taraçalar görülmesi. Oluyor mu? Oluyor. Şimdi ben sana şöyle güzel bir şekil çizeyim buraya. Şeklimiz olsun. Şimdi daha iyi anlarsın belki. Şimdi Türkiye şöyle tabii 3 boyut düşüneceğiz. Şimdi şöyle Türkiye'yi şöyle düşün. Türkiye ikinci jeolojik zamanda diyelim ki. Türkiye'nin akarsuları, yani Türkiye nasıl olmuş? Peneplen olmuş. Her yer nasıl? Dümdüz. Akarsuları da nasıl akıyor? Uyuz uyuz akıyor. Artık denge profiline ulaşmış. Yani deniz seviyesine yaklaşmış. O yüzden hızlı akmıyor. Ama Türkiye ne oldu? Toptan yükseldi bak. Yükseldi. Kara parçası tekrar yükseldi, yükseldi, yükseldi. Buraya geldi. Ama ne oldu? Akarsuyun yatağı da aslında ne yaptı? Sürekli yükseldi. Yükselince şöyle oldu. İlk önce şuraya alıyorum. Şöyleydi değil mi akarsu yatağı? Ondan sonra ne yaptı? Biraz daha alçaldı. Biraz daha alçaldı. Ve biraz daha alçaldı. Şöyle oldu. Yani akarsuları, Türkiye'deki akarsular şöyle seki taraça dediğimiz merdiven basamağı. Niye oluyor bu? Toptan yükseldiği için oluyor. İşte akarsuların yataklarında seki taraçaların görülmesi neyin göstergesidir? Türkiye'nin toptan yükseldiğinin, yani epirojenik hareketlerin göstergesidir. Sonra bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak bu ne? Plato. Şunlar ne işte? Şunlar plato. Şurası bak plato. Gördün mü? Neydi Platon'un tanımı? Platon'un tanımı neydi?
Akarsular tarafından derince yarılmış yüksekteki düzlüklere plato denir. Öyleyse Türkiye'deki platolar, Türkiye'deki akarsuların taraçalı olması, merdiven basamağı gibi olması. Bunlar nedir? Epirojeneze örnektir. Çukurova'nın çöküyor olması. Çöküyor mu Çukurova? Evet, çöküyor. Çünkü Arap kıtası üzerine binmiş ve orayı bastırdıkça Anadolu'da toptan yükseliyor. Bu da epirojenez. Taş kömür rezervlerinin bulunması o epirojenez değil. O birinci zamanda oluşmakla alakalı. Doğu batı yönde uzanan sıra dağların oluşması o kuzey güney yönde sıkışıyor olmam ama şimdi baktığın zaman burada epirojenik hareketler, yani sıra dağların oluşması zaten neyi? Onlar orojenik hareketler. Orojenik dağlar deyince orojeneze giriyordu zaten, değil mi? O zaman baktığımızda akarsuların taraçalar oluşturması, platolar dememiş ama Türkiye'deki platoların varlığı, Çukurova'nın çöküyor olması, Trakya'nın çöküyor olması, Ege adalarının çöküyor olması, Ege'nin çökerken Anadolu'nun toptan yükseliyor olması, bütün bunlar Türkiye'de epirojenik hareketlere örnek. O zaman 1 ve 2 bunun göstergesidir diyebiliriz. O zaman sorunun cevabı A seçeneği oluyor. Şimdi gelelim 33. soruya. 33. soruda ne diyor? Türkiye'de bulunan bu göllerle ilgili aşağıdakilerden hangisi ortak bir özelliktir? Neymiş göller? Sera, Sülük, Yedigöl, Zimav, Abant Gölü. Ben bir şey anladım ama sen anladın mı bilmiyorum. Anlamışsındır büyük ihtimalle. Kapalı havzadırlar. Hayır değil. Kapalı havza gölleri bunlar Tuz Gölü, Eber, Akşehir, Seyfe olsaydı bunlar kapalı havza gölleri olurdu. Ne bileyim Salda Gölü gibi göller olsaydı kapalı havza ya da Van Gölü gibi göller olsaydı kapalı havza derdim. Bunlar onlardan değil. Tuzluluk oranları fazladır. Hayır, Tuz Gölü'nün tuzluluk oranı fazla ve bazı birkaç tane daha var. Kapladıkları alanlar yıl içinde çok fazla değişikliğe uğrar. Hayır, bunlar zaten çoğu Karadeniz'de yıl boyu içinde su oranı yüksektir. Zaten kapladığı alanlar yıl içinde çok fazla değişenler genelde İç Anadolu'da. Bunu da geçen sene sordular işte Seyfe Gölü, Tuz Gölü gibi, Eber Akşehir Gölleri gibi göller, Sultan Sazlığı gibi göller. Heyelan olayları sonucunda oluşmuştur. Hebabo heyelan sonucunda oluşmuş. Çünkü bunlar heyelan set gölleri. Yani bunların en az, yani bunlar Sülüktür, ne bileyim Zimav'dır ekledik ama Trabzonspor, Ayva yedim yemedim bizi ilgilendirmez demiştik. En önemlileri bunların Tortum Gölü, Sera Gölü, Abant Gölü ve Yedi Göller. Bunlar en önemli göllerdi dedik. O yüzden bunlar heyelan set göldür. Bu sorumuzun cevabı da bu yüzden D seçeneğidir. Bir grafik verilmiş. Bu grafiğe bakıyoruz. Yağış grafiği var, sıcaklık grafiği var. Aylara göre sıcaklık Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran diyor. Aylara göre sıcaklık ve yağış grafiği verilen kent aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada baktığımda benim ilk gözüme çarpan şey sıcaklığa bakıyorum. Sıcaklık çok fazla artmamış. Yani 20'nin üstüne çıkmamış. Yani buradan da aslında Erzurum, Kars gibi geliyor.
Bir de bakıyorum sıcaklık kaça kadar düşmüş? -10'u kadar görmüş. Ya bu kesin diyorum Erzurum, Kars diyorum. Hocam karasal olsa, yani karasal olsa 3 ile 5 arasında değişirdi ama -5'ten aşağı düştüyse, onu gördüyse, yazında hava ısınmadıysa, yağışa bakıyorum Mayıs, Haziran, Temmuz, yani baktığınızda yazı da yağışlı olduğunu görüyorum. Özellikle yaz aylarının yağışlı olduğunu görüyorum. O zaman ne duruyorsun? Ne yapayım? Helva değil, helva değil. Erzurum, Kars ve Ardahan illerini arayacaksın ve bu sorunun cevabını şu an için E olarak işaretleyeceksin. Coğrafi özellikleri diyor. Kaçıncı soru? 35. soru. Coğrafi özellikleri göz önüne alındığında aşağıda verilen toprak tiplerinden hangisinin Türkiye'de görüldüğü söylenemez? Şimdi laterit, aslında Türkiye'de lateritleşmiş topraklar vardı. Laterit ekvatoral iklim bölgesinde görülürdü. Laterit ekvatorda kırmızı renkli topraktı. Türkiye'de en çok nerede görülür? Doğu Karadeniz, Rize taraflarında üzerinde tarım, çay tarım yapılan bir topraktı. Çernozyum Rusça, Türkçesi kara topraktı. Türkiye'de en çok neredeydi? Erzurum, Kars'taydı. Verimliydi fakat üzerlerinde tarım yapamıyorduk. Sıcaklık düşüktü. Sonra tundra. Tundra toprağı tundra ikliminde olur. O da kutuplarda olur. Türkiye kutuplarda olmadığı için Türkiye'de tundra toprağı yoktur. Versoller. Bu versoller daş doğuran topraklar, dönen topraklardır. Üzerinde en çok dönen bitki ayçiçeği yetişir. Türkiye'de de en çok Ergene bölümü taraflarında yaygındır. Terrarozalar kırmızı renkli karstik topraklardır. Bunlar da Türkiye'de en çok Akdeniz bölgesinde, Antalya bölümü, Adana bölümünde, Ege'de, Muğla yöresinde, Göller yöresinde gibi yer, Akdeniz'de Göller yöresi, Isparta, Burdur taraflarında bulunur. Öyleyse Türkiye'de görülmeyen burada ne olur? Tundra toprağıdır diyebiliriz. Diyor ki burada Türkiye'nin nüfus özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Nüfusun %70'den fazlası iç kesimlerde toplanmıştır. Doğru mu? Yanlış. Tam tersine Türkiye'nin iç kesimlerinde değil, kıyı kesimlerindedir. Çünkü kıyılarda insanlar daha ılıman bir hava vardır. Ortam güzeldir. Present perfect tense'tir. O yüzden Türkiye'nin %30'u içeride karalar bağlar demiştik derste de. Bu doğru değil. Yanlış. Biz doğru bulacağız. Nüfus artış hızı sürekli artmaktadır. Hayır. Nüfus artış hızı şöyle şöyle değişkenlik göstermektedir. Azalıp artmaktadır. Erkeklerin oranı kadınların oranından azdır. Erkeklerin oranı kadınların oranından fazladır. Kadınların oranından fazladır. O da yanlış o zaman. Nüfus yıllara göre artış azalış göstermez. Nüfus artış hızı azalıp artma gösterir. Nüfus sürekli artar. Sanayi sektöründe çalışanların oranı hizmet sektöründe çalışanların oranından fazladır. Sanayi sektöründe çalışanların oranı hizmet sektöründe çalışanların oranından azdır.
Azdır. O yüzden bu sorunun cevabı yoktur diyesim geldi. Bu sorunun cevabı o zaman burada ne olacak? Büyük ihtimal ben bunu şey diyecektim. Erkeklerin oranı kadınların oranından fazladır diyeceğim. O yüzden bu sorunun cevabını Ceyhan yapacağım. Bu da böyle C tamamlanmış olacak. Çünkü doğruyu bulamıyorum yoksa. Türkiye'nin nüfus artış hızı 1935 yılında binde 2.29 iken 2020 yılında binde 0.55'e düşmüş diyor. Yani nüfus artış hızı azalmış. Hangileri <clears throat> etkili olduğu söylenemez diyor. Kentsel nüfusun artmış olması söylenir. Çünkü nüfus kentleşirse çocuğa olan ihtiyacı azalır. Kültürel yapının <clears throat> toplum üzerindeki etkisi azalır. Kadın çalışma hayatına katılır. Evlilik yaşı büyür. Bu nedenle kentsel nüfusun artması nüfus artış hızını azaltır. Doğan çocuk sayısının azalması, hayır. Türkiye'de doğan çocuk sayısı azalmadı. Sadece düne göre, yani 1935 yılına göre atıyorum 100 kadın varsa bugün Türkiye'de 1000 kadın doğum yapıyor. Ama o 100 kadın en az efendim 9-10 çocuk yaparken bu 1000 kadın ise en fazla 1, 2, 3 diyesim geldi. 3'ü de çok çıkan yok zaten. Yani doğan çocuk sayısı azalmıyor. Bak hep en çok hata yaptığınız yer burası. Ya da doğuran kadın sayısı azalmıyor. Doğan çocuk sayısı azalmıyor. Ya ne azalıyor? Şu azalıyor. Kadın başına düşen çocuk sayısı azalıyor. Yani kadının doğurganlığı azalıyor. Bu yüzden nüfus artışı azalıyor. Tamam mı? O zaman hangisi etkili olduğu söylenemez? Doğan çocuk sayısının azalması ya da doğuran kadın sayısının azalması gibi şeyler zaten söz konusu değil. Tamam. O yüzden bu sorunun cevabı yalnız 2. Yani <clears throat> B seçeneği. Türkiye'nin coğrafi özellikleri göz önüne alındığında verilen tarım ürünlerinden hangilerinin yetişme alanı daha geniştir? Şimdi dar olanları bulalım mı? Bu dar. Türkiye'de zaten çay mikroklima. Türkiye'de muz zaten mikroklima. Değil mi? O zaman bakacağız. Kimler geniş olabilir? O zaman geriye kalanlara bakalım. Fındık mı diyeceğim hocam? Zeytin mi diyeceğim? Buğday mı? Türkiye'de karasal iklim geniş bir alanda yayılış gösterir. Çünkü o yüzden Türkiye'de tahıl tarımı yaygındır. Öyleyse bir kere 4'ü alacağım. Karasal iklimden sonra Türkiye'de en fazla yayılış gösteren iklim tipi Akdeniz iklimidir. O zaman da zeytin alacağım. Sonra da fındık zaten. Yani Türkiye'de en fazla, şöyle Türkiye haritası yapacak olursam şuraya şöyle. Türkiye'de en fazla hangi iklim var? Karasal var. Ondan sonra ne var? Akdeniz iklimi var. Ondan sonra ne var? Karasal. Yani buna Karadeniz. Buna böyle bakarsan o zaman Türkiye'de en çok buğday. Bu verilen seçeneklere göre buğdaydan sonra en çok zeytin olur. Yani 3, 4. Cevabımız o yüzden D seçeneği oluyor. 39. soruda diyor ki Türkiye'deki hayvancılık faaliyetleriyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor.
Bakalım, kültür balıkçılığı en fazla Doğu Karadeniz kıyılarındadır. Hayır. Balıkçılık en fazla Doğu Karadeniz kıyılarında. Neredeyse Türkiye'deki %80 balıkçılık Doğu Karadeniz'de. Bu yanlış. Peki kültür balıkçılığı en çok nerede hocam? Ege bölgesi. Denizlerde, Muğla. Tatlı suda da Akdeniz Göller yöresi, Beyşehir, Eğirdir Gölleri. Antalya ve Mersin tiftik keçisi yetiştiricilerinin en yoğun olduğu yerdir. Evet, doğru. Türkiye bitki çeşitliliği bakımından arıcılığa çok elverişlidir. Evet, arıcılık bitki çeşitliliği ister. Türkiye'de de iklim çeşitliliği fazla olduğundan bitki çeşitliliği de fazladır. O yüzden doğru cevap 2 doğrudur, 3 doğrudur, 2, 3 o zaman doğrudur. O zaman sorunun cevabı E seçeneğidir diyoruz. Ne diyor bu 40. soruda? Diyor ki Türkiye'de verilen özellikler ile yukarıdaki haritada numaralandırılan yerler eşleştirme yapılsa hangisi bu eşleştirmenin dışında kalır diyor. Yani onunla ilgili bir bilgi verilmemiş olacak diyor. Nüfus yoğunluğunun en fazla olduğu yerdir. Ha, neresi bu? Çatalca, Kocaeli, İstanbul. Yani o zaman 2 buna ait, değil mi? Dağınık kır yerleşmelerinin en fazla olduğu yerdir. Bu neresi? 1. Doğu Karadeniz kıyıları. Bu 1'e ait. Balıkçılık yapmak amacıyla kurulan dalyan tipi köy altı yerleşmeleri yoğundur. Neresi bu? Muğla, Dalyan, Dalaman. Yani o zaman bu da 4'tür. Kırsal alanda kerpiç yapıların en fazla olduğu yerdir. O da neresi? İç Anadolu, Tuzgöl çevresi ve Güneydoğu. O zaman bu da 3'tür. O zaman hangisi bu genellemenin dışında kaldı? Hangisi harita üzerinde verilen yerlerden hangisiyle ilgili bir özellik verilmemiş? Burası Biga Yarımadası. Burayla ilgili bilgi verilmemiş. Bu yüzden sorunun cevabı E seçeneğidir. Yukarıdaki verilen özelliklerin tamamı Türkiye haritası üzerinde gösterilen yerlerden hangisine uygun olduğu söylenemez. Tamamı. Şunların tamamı hangisine uygun olduğu söylenemez. Yer şekilleri tarıma az elverişlidir. Şimdi dağlık olması lazım. O zaman 5 dağlık, 1 dağlık, 2 Sinop ve çevresi, 1 Kars tarafları dağlık, 3 dağlık değil. Buraya için söyleyemem. Menteşe yöresi 4 söylenir. Aslında sorunun cevabı buradan bile çıktı. Bakalım, tarımda makineleşme az ve zordur. Zaten dağlık, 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 dağlık zordur. Buraya ama değildir. Önemli ticaret yollarının güzergahı üzerinde yer almaz. Burada bakarsan yer almaz, yer almaz, yer almaz. Bu da yer almaz. Ama burası Edirne'dir. Avrupa'ya giden yolların güzergah noktası üzerinde yer alır. O yüzden de ona da uymaz. O yüzden bu verilen özelliklerin tamamına uygun olmayan yer şurası. Yani Ergene'de 3 dediğimiz haritadaki gösterdiğimiz yerdir. 42. soru. Bir yerin güneşli gün sayısı o yerin güneş enerjisi potansiyelinin belirlenmesine önemli bir yere sahiptir.
Buna göre aşağıda verilen şehirlerin doğal koşulları göz önüne alındığında hangisinde güneş enerjisi potansiyeli diğerlerine göre daha azdır? Genelde Türkiye'de Karadeniz iklim bölgesinde güneşli gün sayısı daha az oluyor. Bu yüzden güneş enerjisi potansiyeli diğerlerine göre az olanı bulacağız. Az olanı bulacağız. Bulalım bakalım. Antalya Akdeniz iklimi, Muğla Akdeniz iklimi, Karasal iklim, Karasal iklim, Bursa. Sizce hangisi? Burada Karadeniz'e en yakın olanı bulun bence. Karadeniz'e en yakın tamam Akdeniz iklimi ama bozulmuş bir Akdeniz iklimi olsun. Yani Marmara'nın güneyi, yani kuzey, Ege'nin yukarısı, kuzeyi. Bunların içerisinde Bursa'nın diğerlerine göre güneşli gün sayısı daha azdır. Bu yüzden Bursa'da bu potansiyel diğerlerine göre daha az olacaktır. Bakma Bursa'nın Akdeniz iklimi olduğunu. Artık Antalya, Muğla gibi değil Bursa yani. Biraz daha Karadeniz ikliminin etkisi başlamış. En önemli özelliği de nedir deseler. Mesela Güney Marmara Akdeniz iklimidir ama yani Ege ve Akdeniz'e göre en büyük farkı ne dese yağışlı gün sayısı artıyor. Özellikleri verilen limanlar aşağıdakilerin hangisine doğru eşleştirilmiştir diyor. Doğru eşleştirilmiş olanı bulacağız. Bulalım. Doğu Akdeniz'in enerji taşımacılığında en önemli paya sahip olan limanı. Bu arkadaşımız Mersin. Mersin arkadaşım. Doğal liman olmasına rağmen gelişmemiştir. Samsun doğal liman değil. Sinop doğal liman. 3. İran'ın Avrupa ile yapmış olduğu ticarette önemli bir yeri vardır. Zaten bu Trabzon limanı. O yüzden doğru eşleştirilen seçenek hangisi oluyor? B seçeneği oluyor. Türkiye'de 44. soru. Diyor ki Türkiye'de az gelişmiş olan yerleri daha gelişmiş yaparak kalkınmanın ülke geneline daha eşit bir şekilde dağılmasını sağlaması için bölgesel kalkınma projeleri yapılmıştır. Bu kalkınma projelerinin çoğunluğu ile kalkınmamış yerlerde öncelikle tarım ve hayvancılık geliştirmek amaçlanmıştır. Buna göre aşağıda verilen kalkınma projelerinden hangisinin amacı tarım hayvancılıktan daha çok bölgede bulunan madenlerin daha iyi işlenip değerlendirilmesi amaçlanmaktadır? Şimdi burada Doğu Anadolu Projesi DAP, Doğu Karadeniz Gelişim Projesi DOKAP, Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi YHGP, Zonguldak Bartın Karabük Zübük Zonguldak ZBK, Konya Ovası Projesi KOP. Yani genelde Doğu Karadeniz'e baktığınız zaman daha çok hayvancılık, tarımsal varsa faaliyet, çay tarımı. Yeşilırmak tarım daha çok havzanın ıslah edilmesi. Zonguldak, Karabük, Bartın biraz daha ne? Burada özellikle ne var burada? Maden. Yani taş kömürü yatakları. Hocam Doğu Anadolu olamaz mı? Olur ama orada gene de hayvancılığın ve tarımın geliştirilmesi de önemli. Özellikle tarım hayvancılık proje buna yönelik. Konya Ovası zaten tarım.
Yani burada daha çok madenin, bu bölgede bulunan madenlerin daha iyi işlenmesi ve bölge ekonomisine katkısının artırılması hedeflenen genel anlamda Zübük dediğimiz Zonguldak, Bartın, Karabük projesidir. Türkiye haritasında gösterilen turizm gelişme koridorlarının isimleri aşağıdakilerin hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi burada baktığımızda bir İpek yolu olabilir mi? Kış olabilir mi? Trakya koridoru olamaz. Zeytin, İnanç. Sence hangisi? Ergene, Edremit Körfezi, Şuhat, Bursa'ya kadar ne koridoru zaten? Zeytin koridoru. Şuradan baktığınız zaman Ankara'ya kadar uzanan buradaki ne hattıydı? İpek yolu. Ondan sonra 3 dediğimiz Ordu'dan başlıyor. Doğu Karadeniz Artvin'e kadar giden de Yayla koridoru idi. O yüzden bu sorunun cevabı da neymiş? D seçeneği imiş. 2022 Genel Kültür Genel Yetenek Türkiye Geneli Hangi KPSS deneme sınavı çözümlerini sizler için yaptık. Umarım beğenirsiniz. Sınavda ve hayatta başarılar dilerim. Esen kalın sevgili insanlar.